İnsanlık öldü mü? Muhittin. Muhittin. Ben bile bu saatten sonra sahtekar çıktım ha. İşte ya işte ben tırla şuraya girerim buraya. Zırnanın tut dediği hut hut dediği yeri geldik şu an. Çok kişinin kellesi gidecek. Çok. Alnım terliyor, oram buram her yerim terliyor ya. Ee, fakir her zaman fakirdir <laughs> ya. Beyinde atacağımı ölürüm diyor. Üzgünüm, yalnızım. Az kaldı. Sizi yine özel bir yere götürüyorum. E, ne yapacağız şimdi? Buraya geldik. Otobüs yolu, araba giremez. Hayır, olamaz. Ha. Muhittin sakın böyle şeylere girme. Ama nasıl döndüm ya, rezil oldum. Ben size daha neler çökertmeler yaşayacağım. Psikolojik baskı. Fine ping pong diyor bu bile ya. Gerizekalı, ben sana plus mı sordum ya? Buraya iki türlü gelme var. Hak vermiş. İlk defa geliyorsan, bilmiyorsan sıkıntı. Yani değil de yani zor. Sürerim buluttan tar. Ya ben de var ya çok dağınık oldum bu aralar. Şu ceketimi ya normalde bunu, bunu bu arka tarafa koyuyorum. Motor kıyafetlerimi. Ne güzel bak, arka tarafı lambalı mambalı. Tam Türk işi ya. Lambamız, mambamız, hiçbir şeyimiz eksik değil. Lan ne duyuyorum ben ya? Ha, kaloriferi açmışım. Oram buram her yerim üşümüş benim ya. Vallahi ya. Normalde üşümem bu kadar da. Bu aralar yorgunum. Çok ya, hiç zaten yorulmadığım bir gün mü var ya? Benim buraya köle olarak almışlar beni ya. Eee, tost makinesi. Evet. Şimdi önce şu şeyimi, şunu yollayayım da ben aradan çıksın. Bu aralar çok dağınığım ya. Kendime hiç vakit yok size vlog yapacağım diye. Şunu çekeyim ben. Firmaya yollayayım. Yoksa maaşımız muşumuz yatmaz. Vallahi aç kalırız ya. Çoluk çocuk sokakta kalırız ha. Ev sahibi de atar bizi. Ev sahibi mi, mülk sahibi? Hı, ismimizi soy ismimizi yazalım. Kim olduğumuz belli olsun. Arkadaşlar kanal kanal bak ya tıkanıyorum bazen böyle. Kanalın gidişatı hakkında konuşma yapalım biraz. Bu arada da tostumuzu aradan çıkaralım. Tostumuz, dostumuz. Neydi o benim bir lafım vardı ya. Tostum var ama dostum yok. Tek başımıza işte. Buralarda cirit atıyoruz. Tost makinamızı çıkaralım. Ama önün altına bir... Oy, lan bu ne, lamba düşüyordu ya. Kafama düşecekti ama ya. Ondan sonra gerizekalı muamelesi göreceğiz burada. O ne, nereye dönüyor ya?
Ee, kanalın gidişatı hakkında konuşalım biraz. Ki vakit geçsin böyle tost yapmakla, dost yapmakla. Bunlar bakmayın, bunlar şey çerezlik işte yani arada bir maksat yaptığım bir şey olsun, onu çekeyim. Çok bağırmaya başladı ya. Şunun sesini kısarım ben. Yok, başka bir şey çalışıyor burada ya. Kalorifer mi o? Ha, kalorifer. Tamam, neyse durur o şimdi. Bunlar bahane, dostlar şahane. Anlıyorsunuz. Canımız tost istemişse tostumuzu yaparız. Gerekeni yaparız, anlıyorsunuz. Şunu sökeyim. Üçlü müçlü her taraf var ya. Her yer her yerde ya. Çok dağınım bu aralar, söyledim ya. Şöyle bir oturuş, tam Türk oturuşu. Adanalı oturuş. <laughs> Şunu fişe takarım, işi bitiririm. Kalorifer çıldırdı, ben kapattım hala. Neyin çalışmasında bu, neyin peşinde ya? Benim burada bir şeyler oldu buna ya. Çıldırdı vallahi. Garibanın tostu ne olur, dostu ne olur. Şu tostumu atayım şuraya. Şunu da bir sonrakine atarız. Ayranım da var tesadüf. Ya hanım almış, dolaba koymuş. Mişli geçmiş zaman. Çünkü haberim yoktu. Tarihi geçmiş. Bir gün geçmiş. Ölürsem kabrime gelme istemem. Öf, Remzi yanık ses. Bu nasıl bir ses? Bu nasıl bir yanıklık? Bu sesle beni mahalleye bile almazlar. Ayranımı da içerim. Kimseye tenezzül etmem yani ha. Sallayayım. Güzel de geldi. Dün bayağı bir içtim. Ee, ee, e. Dört gün tarihi geçmiş. Para yok, ne yapayım? Çöpe mi atayım? He? He, bir de şunu duydum. Türkiye'de şeymiş. Yediğin yemeği e, tabağa komple sıyırıp yersen sana <laughs> aç basit muamelesi yapıyorlarmış. Doğru mu öyle bir şey? Varsa çok ayıp. Çünkü burada tam tersi, tabağını bitirmek zorundasın. Bitirmezsen ayıp. Yani yiyebileceğin kadar koy diyor zaten. Ufacık bir tost makinamız var. Yani bir tostumuz da olmasın mı ya? O kadar çalışıyoruz. Gerçekten yoruluyorum bu aralar. Bu aralar ya, çünkü ne veriyorlarsa yapıyorum ya. Yok demiyorum, iş seçmiyorum. Güzel oluyor. Yoksa sıkıcı oluyor. Sade buraya sürsem her gün güzel iş ama insan bir değişiklik, bir atraksiyon arıyor. Onu da burada bulamıyorum. Vefa arıyorum, dost arıyorum. Birazdan yüklemeyi de tekrar yükleyeceğim. Biz, <laughs> bizim Ramazan'ı çağıracağım. Aklımda bir şey var, onları yapacağız. Bak, yapacağım. O ha- haberi yok onun. Bilmiyorum flow'uma gelir mi? Bir teklifte bulunacağım biraz sonra. Yük yüklerken. Olmazsa başka zamana ama yapacağım onu yani. Aklımda güzel. Şu ayranın bir tadına bakayım.
Güzelmiş güzel. Ya kebabı özledim. Nasıl özlüyorum kebabı ya. Buralarda yok yok. Yok Rotterdam, yok Amsterdam. Oralarda bir şeyler var ama tadına bakamadım. Burada benim olduğum yerde var ama beğenmedim. Almanya'ya gidiyorum, Kleefe'ye. Bana yakın beş kilometre mi? Diyelim ki on kilometre. Yakın ama her gittiğimde değişiyor yani. Düzgün yapamıyorlar. Bir Adanalı'yı doyuramadılar ya. Bir Adanalı'yı doyuramadılar şurada ya. Of. Bunda nasıl bağırıyormuş, beynim şişmiş ha. Ee, tostu mostu göstermeme gerek var mı ya? Burada keseyim de çünkü edit yaparken vallahi çok yoruluyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, olan var olmayan var. Birden böyle bir söyleyeyim dedim. Ee, bu yarım tostçu da tüm tost işte de. Yani tost makinamı görün, ondan sonra kapatayım, sonra editlerken fazla yorulmayayım yani. Çok yoruluyorum. Tipe bak, sakal saç sakal birbirine girmiş. Saç yok ki, sakal var yani. Ufacık bir tost makinamız. Garibanın ayranı. Çöpe mi atayım, tarihi bitmiş yani. Ee, fakir her zaman fakirdir <laughs> ya. Beyinde atacağımı ölürüm diyor. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Ramazan'ı maalesef kamera karşısına alamadım. Üzgünüm, yalnızım. Şu mikrofonumu ayarlayayım. Devamlı ses kaybı yaşıyorum bu yüzden. Olmadı. Kandıramadım. Kandıramadım onu. Ram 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 donu. Ee, bir kilometreden sağ demiş. Az kaldı. Sizi yine özel bir yere götürüyorum. Niye özel göreceksiniz orada. Niye özel olduğunu göreceksiniz. Ama sürpriz. Şimdi bir de şu konudan bahsetmek, bahsetmek istiyorum. Hani burada ha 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 hi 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 yapıyoruz ama kanalın amacının o olduğunu ben ilk baştan beri söylüyorum zaten. YouTube yani eğlence ve öğrenim adı üstünde. Dur şuradan sağa döneceğim. Şuraya bir konsantre olayım. Geleceğim size, daha neler yaşatacağım ben size ya. Ben size daha neler çökertmeler yaşayacağım. Psikolojik baskı gibi oldu ders niteliğinde. Kanalın amacı bu yani. Tır sürüyoruz ediyoruz ama Biraz da eğlence olsun. Yani yaşantıya gireceğiz, kültüre gireceğiz. Kanal bir otursun hele de. Hep öyle diyorum da hiç otur, yani oturacak mı oturmayacak mı o da belli değil de. yüz yüz elli izlemeyle şimdilik idare ediyoruz. Başından beri söyledim, biliyorum zaten. Bu bunlar böyle zaman isteyen işler. Öyle fanatik takipçilerim yok. Yani kanal kapansa da ya üzüldüm belki olur ama bu ne voice moice bir şeyler diyor bana ya. Fine fing fong diyor bu bile ya. Ee,
Ik heb geen overeenkomende plaatsen gevonden.
Gerizekalı, ben sana plus mı sordum ya? Siri miri parmağım bir yere değdi ama. Parmağım kim bilir nereleri değdi. Yani anlayacağınız e, olay bu işte ya. Anladınız siz ya. Fazla şeye gerek yok. Yine kafa kamerası kamerası yaptım. Bunu sevdim geçen. Hollanda kanalıma da böyle yapıyorum. Biraz böyle devam edelim. Geri gelsin, çok şeyler yapacağız. Çok kişinin kellesi gidecek. Çok. Hep öyle deyip sizi erteliyorum. Kandırıyor muyum sizi ya? Ben bile bu saatten sonra sahtekar çıktım ha. Bana bile güvenmeyin ha. O kadar diyeyim ha. Ya çok kilometre kaldı ya. Bunlar beni edit yaparken yoruyor. Haftada iki size, iki Hollandalılara dört tane video yetiştirmem gerekiyor. Gece gündüz çalışıyorum ben, alnımın triglin, alnımın tri oram buram her yerim terliyor ya. Vallahi rezil olmuşsun ben burada ya. Ceketliydim az önce, ceketi de çıkardım yani. Şimdiki müşteride de biraz terleyeceğimi biliyorum. Biraz yokuş böyle hızlı bir şekilde asansörden indirmem gerekiyor ki o yokuşu alabilsinler. O yokuş benim işim değil ama bazen ufak tefek şeyleri yardımcı oluyorum yani. İnsanlık öldü mü? Muhittin! Muhittin! Vay Muhittin vay. Bak şimdi iki Muhittin var, karıştırmayın. İki Muhittin var, karıştırmayın. Birisi bizim gerçek Muhittin, buraya gelecek olan Muhittin. Bir de hayalimdeki Muhittin, beni mutlu eden Muhittin. Karıştırmayın. Tamam. Muhittin dediğim zaman, ama ben gerisini getirdiğim zaman söylerim zaten hangisinden bahsettiğimi. Anlarsınız ya. Siz de o kadar şey değilsiniz ha. Biraz yardımcı olun ama ya. Benim burada kelimelerle cebelleşiyorum ne söylesem ne etsem diye. Kanal sıkıcı olmasın diye. Bir yıllık konuşmamı bir vlogda bitiriyorum zaten. Eve gidiyorum, eve geldim mi suratım asık. Diyorlar ki, hanım diyor ki bir şeyler soruyorlar. Hmm, hmm deyip duruyorum ya. Bu kadar da insanlık dışı olmaz ya.
Buraya iki türlü gelme var. Bu adrese. Yani biri olmazsa öbürü. İkincisi zor. Birincisi kolay olan, bize de verilmiş olan hakları burada kullanacağız yani ha. Hak vermiş. Demiş buradan böyle yapabilirsin. Ama ne yapabiliriz? Şimdi göstereceğim size. İlk defa geliyorsan, bilmiyorsan dön babam dön yaparsın veya gelirsin buraya. üç hatta üç. Buradan da dönebilirsin. Burası yoğun cadde. Buradan oraya dönmek geri geri. Şurada indireceğim. Sıkıntı yani değil de yani zor. Niye böyle düzgün kolay gelmek varken burayı seçeyim yani. İlk önceki şeyiniz kendiniz. Bir plan yaparken adrese gelirken eskiden yoktu böyle Google Maps'ler aç adrese bak yoktu. Şimdi var, onları kullanıyoruz. Eski şoförler şey diyorlar, aa, biz haritadan bakıyorduk. Onları ben de kullandım da. Şimdiki teknoloji bunu gösteriyor. İstediğin kadar navigasyon koy. İstersen komple camın navigasyonla şey yap. Senin bileceğin iş. Önemli olan çarpıp çizmeden adresi bulman. Fazla, fazla atraksiyona gerek yok yani. Zaten kocaman tırla bazıları araba gibi düşünüyor. İşte ya işte ben tırla şuraya girelim buraya. Bende o şey yok. O ne deniyor burnu havada olan şeylere? Ee, şu an adını getiremedim. İleriki zamanlarda gelirse söylerim de. Zırnanın tut dediği, huttur huttur dediği yeri geldik şu an. Burada ne yapacaksınız? Bak araba giremez diyor. Otobüs şeyi. E ne yapacağız şimdi? Buraya geldik. Otobüs yolu araba giremez. Ama tır giremez demiyor. Normalde ama aslında araba girmeyen yere hiçbir şey girmez. Şunları bunları açayım da ben lan. Tır bile ötmeye başladı. Tır bile diyor ki kardeş diyor sen nereye giriyorsun diyor ya. Sen ne ayaksın ya? Vallahi sen ne ayaksın diyor. Tır bile bunu diyor bana. Bana diyor ha. Gerizekalı. Benim kim olduğumu bilmiyor. Bana diyor ki sen kimsin? Tır kendine gel. İşte böyle biraz deli olunca şey oluyor. Kendinle konuşuyor, tırla konuş. Teyze öleceksin geç. Geç teyze geç. Saatin bir ayağı neyse ya Allah'ım sana geleyim ya Rabbim ya beni konuşturtturuveriyorlar. Hani bunların şeyleri yok. Dışarıya koymamış. Bana sürpriz yapıyorlar ha. Böyle oluyor. Bazen geliyorum. Dışarıda hiçbir şey yok. Diyorum ki oh hiçbir şey yok fazla. Boş. İçeriden bir çıkarıyorlar sürpriz. Bura böyle doluyor. Hiç sevmediğim şeyleri yapıyorlar ya. Ya sen de ötüp durma ha. Bana diyor ki diyor sen diyor pause yap diyor. Ne işim var benim pause'imle mause'imle. Ee, çizgi var mıydı burada? Yoktu. Kafamıza göre bakıyorduk burada. Ama şu kaldırıma yanaşayım biraz da.
Bir ara geldim buraya. Tam bu az ileride kamyon vardı. Giremedim buraya. Bir sokak ileriden döndüm ama ama nasıl döndüm ya, rezil oldum. Onun için sokak aralarını sakın tercih etmeye çalışmayın. Et, etmeyin de yani. Bunu da kimsenin edeceğini sanmıyorum. Yani yıllardır buralarda cirit atıyorum ama halen kaybolmuşluğum var yani sokak aralarında. Bir şekilde kendimi kurtarırım ama yeni şoför oldu, yeni şoförseniz Muhittin sakın böyle şeylere girme. Büyük caddeleri seçmeye bakın. Tamam. Hadi çıkışta görüşürüz anam. Görüşürük canım. Bu niye tıklamadı bak. Oradan çıkarkenki şeyinin hatasını verdi ha. Einde, end raport diyelim. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Hah, gerizekalı kendine geldi. Tamam, çıkarken görüşürüz hadi. Muhittin. Bu hangi Muhittin'di? Gördünüz. Hayalimdeki Muhittin. Ya Abdurrezzak kardeşim senle olmuyor ya. Yok. Denedim ama olmuyor. Yollarımızı ayırmamız lazım. Çok uzun, aklıma gelmiyor. Abdurrezzak. Öyle bir isim mi olur ya? Abdurrezzak izliyorsan kardeş ismini değiş ya. Böyle olmaz. Ya bu bilgisayar da yüklemiyor. Daha dün ara kablosunda ya bu aralar tüküre tüküre ne kadar tükürükçü oldum ben ya. Üfürükçü hocalara döndüm ha, tüküre tüküre. Ee, o yüklensin. Şimdi çıkışta iki seçenek var. Buradan böyle mahalle aralarında caddelerden ışık mışık. Farkını anlatayım önce size. Ne farkı olacak? Buradan gidersem ne fark? Buradan gidersem ne fark? Buradan gidersem bir çıkış geriden geliyorum. Buradan gidersem mahalle aralarından ışık mışık falan bir çıkış sonrasına geliyorum ama burada kaybettiğim ışıkları mışıkları şeyleri bu tarafta dümdüz giderek açabilirim. Şu da bilgisayar bir açılsa tam süper olacak. Ya ben acıkmışsın burada. Çerez merez bir şey yok mu ya? Hak etmedim mi ben ya? Akşama kadar çalışıyorum. Öküz gibi ya at gibi çalış. Öyle bir şey vardı. Ya he ya, benim ilk bir sevgilim vardı. Eniştesi vardı, ayırdı bizi. Ham meyveyi kopardılar dalından. Bana şey diyordu. Ben diyor eşek gibi çalışıyorum, at gibi yiyorum diyordu. Ben de diyordum vay eşek vay.
Gençlik şeyleri ya. Niye ayırdı bizi? He. Bazı konular vardı. Ailelerine tersmiş. Süvengleri niye arıyorsunuz ya? Neyse şu bilgisayar açılmayacak. Ben yoluma devam edeyim. Ya çamurluğum dün kırıldı ya. Bizim firmanın da o şeyini seviyordum bak. Malzeme bol. Git değiştir. Veya sipariş veriyorlar. Hemen anında işleri hallediyorlar. Şarjım bitecek. Şuradan ben bir çıkayım. Yoksa bilgisayarı açılmasını beklersek bir sürü zaman. Bu da bana mola ver diyor ama. Gel amca. Sen de gel. Öbürü de gelsin. Herkes gelsin. Ama huzur içinde yaşayalım. İşte bizim firmanın sevdiğim huyu. Malzememiz bol. Yani bozuldukça şey yapıyorlar. Hızlı bir şekilde hem de yapılıyor. Dün çamurluğu değiştim sabah. Değiştim derken bir tanesi düşmüştü. Ee, yenisini aldım. Dün de Albert Einstein sürüyordum. Onun tümseyi biraz şey. Aşağı inerken çatırt etti bir şey. Dedim Allah Allah yükten mi geliyor ses? Derken zaten hani o son an şeyleri vardır ya. Zaman hızlı geçer. Çatır çutur üstünden geçtim. Sonra neyse gittim geri taktım. Çatlak matlak ama çamurluğum yerinde. Yeni çamurluğu mahvettik ya. Ama benim suçum bu ya. O tümsek. Demek o diğeri de orada söküldü. Biraz eskiydi zaten. Yumuşak. Duymadım. Öyle gitti. Arkadaşlar dikkat edin bir şeyleri ya. Çamurluk mamurluk kıra kıra gidiyorsunuz ya. E ben böyle sürüyorum da kafama göre. Navigasyonu açmadım. Çünkü bilgisayar açık değil. Ya bugün de navigasyonsuz olsun. Suz olsun. Bu yolu da bulamıyorsam artık. Şey gibi mi oldum ha. Tamam arkadaşlar uzamasın. Zaten yorgunum. Bir de editle uğraşamam ya. Edit büdütle. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi paylaşın paylaştırın ki bir yerlere gelelim ya. Yeter ya. elli elli yüz görünümlü artık en düşük seviyeli kanal. Seviye derken iz- <laughs> seviyesiz olduk ya. İzlenme bakımından. Hadi görüşürüz canlarım. İzleyin anacığım. Canlarım dedim ya. Hiç sevmediğim laflar. Canlarım, ciğerlerim, dostlarım, akrabalarım. <laughs> Neyse görüşürüz.